Evet, üçüncü ayet. Üçüncü ayet.
3절.
Ne mutlu ruhta yoksul olanlara.
심령이 가난한 자는 복이 있나니 천국이 저희 것입니다.
Çünkü göklerin egemenliği onlarındır. Yoksul olanlar. Nerede?
Ruhta
Ruhta. Neden mutlu oluyor bunlar?
어디가 가난합니까?
Çünkü
göklerin
심령이.
göklerin egemenliği
egemenliği.
왜 복이 있습니까?
onlarındır diyor.
천국이 저희 것이기 때문입니다.
Yoksulluk nedir? Biliyorsunuz.
가난하다는 것은 무엇입니까?
Bu dünyada
이 세상에서
yoksulluk var.
가난이라는 것이 있습니다.
Fakirlik var, yoksulluk var. Bir şey yapmak istiyorsun.
궁핍이 있고
Elinde bir şey olmadığı için yapmak istiyorsun, yapamıyorsun.
가난입니다.
Bir şey çok kolayca çocuklar markete ya onların sevdiği bisküvi var.
가난하다는 것은 무언가 하고자 하는데 돈이 없기 때문에 그것을 할 수 없는 것입니다. 예를 들면 아이들이 마켓에 가게 되는데 그 마켓에는 아주 맛있는 과자가 있습니다.
İstiyor ama elinde yok.
그거 먹고 싶은데 돈이 없기 때문에 못 삽니다.
Alamıyorlar. Öyle değil mi?
그렇지 않습니까?
Yoksulluk budur.
가난이라는 것은 이런 것입니다.
Yoksulluk. İsa dedi ki hala geçerli.
예수께서 말씀하시기를
Bize de konuşmaktadır.
우리에게 말씀하고 계십니다.
Bize de konuşmaktadır.
우리 모두에게 지금 말씀하고 계십니다.
Ne mutlu ruhta yoksul olanlara. Bize diyor ki sen yoksul ol diyor.
심령이 가난한 자는 복이 있다. 너는 가난해지라 이렇게 말씀하고 계십니다. 지금
Ruhun yoksul olsun diyor.
너의 심령이 가난해지라.
Biz biliyoruz. Bu dünyadayız. Bu dünya geçip gidecek.
우리는 이 세상에 있습니다. 그리고 이 세상은 사라질 것입니다.
Değil mi? Bir gün her şey yok olacak. Biliyoruz. Her şey yok olacak.
마지막 날에 모든 것이 사라질 것입니다.
Ama
하지만
hiç yok olmayıp sonsuza dek kalıcı olarak kalacak parçamız var.
영원히 사라지지 않는
Gerçek varlığımız var.
우리의 존재, 우리의 존재가 있습니다.
Gerçek. Değil mi?
그렇지 않습니까?
Yani Tanrı'nın egemenliği nedir? Göklerin egemenliği nedir?
하나님의 나라는 무엇입니까?
Göklerin egemenliği nedir? Yani biz kısaca bir ülke, bir diyar düşünelim, varsayalım.
천국은 무엇입니까?
Bir diyar var, bir ülke var.
한 나라에 대해서 생각해 봅시다.
Orada insanlar var, halk var.
거기에는 백성들이 있고
Ya ondan sonra toprak var.
땅이 있습니다.
Evler var.
집들이 있고 모든 것이 다 있습니다.
Her şey var. Ondan sonra asker olabilir.
그 다음에 군인들도 있고 그리고 맨 마지막으로 다스리는 왕이 있습니다.
En son kral var. Kral. Kral var. Yani o ülkeyi tek bir kişi temsil edebilse kim temsil edebilir?
그 나라를 딱 한 사람이 그 나라를 대표한다고 한다면
Halklardan biri mi? En ünlü biri.
누가 그 나라를 대표하겠습니까?
Ya da savaşçılardan biri.
유명한 사람입니까? 아니면 싸움 중 한 명입니까?
En iyi olan, iyi savaşan biri mi?
아니면 아주 잘 싸우는 군인입니까?
Hayır. Kral değil mi?
아닙니다. 그 나라를 대표하는 사람은
O ülkeyi temsil edebilen tek bir kişi oluyor. O da kraldır. O ülkenin kralı.
그 나라의 왕, 그 사람이 바로 그 나라를 대표하는 사람입니다.
Değil mi? Göklerin egemenliği
천국,
ruhta yoksul olanların diye İsa Mesih söyledi.
심령이 가난한 자, 그렇게 예수께서 말씀하셨습니다.
Biz cenneti tamamen nasıl onu alabiliriz ya? Cenneti nasıl, cennetin sahibi olabiliriz ya?
우리가 그 큰 천국을 어떻게 가질 수 있을까요?
Değil mi?
이 어마어마한 세상에서
Burada şundan bahsediyor. Direkt söylüyorum. Direkt.
천국이 어떻게 우리 것이 될 수 있을까요?
İsa Mesih'ten bahsediyor. Göklerin egemenliği dediği zaman şimdi biliyorsunuz
제가 바로 얘기하겠습니다. 예수에 대해서 얘기하는 것입니다. 지금 여기에서
Baba Tanrımız
아버지께서는
sınırsız her şeyden daha büyüktür ve
영원하시고 모든 것보다 훨씬 더 크십니다.
bütün varlıklar, bütün yaratıklar, yaratık dünyadan daha büyüktür.
모든 피조물보다 더욱더 크십니다.
Ve bir gün yaratık dünyayı yarattı ve neden yarattı?
그리고 어느 날, 어느 한 날
Söz insan olup dünya gelmesi için. Söz insan olup dünya geldi ve siz bildiğiniz gibi
이 세상을 만드셨습니다. 이 피조세계를 만드셨습니다.
çarmıha gerilip öldürüldü, diriltildi, göğe alındı, şimdi gökte.
말씀은 육신이 되어서 이 땅에 오신 그리고 죽으시고 부활하시고 하늘에 올라가셨습니다.
İsa Mesih, İsa Mesih göktedir, gökte.
예수께서는 하늘에 계십니다.
O bildiğiniz gibi
천국에 계십니다. 아시죠?
İncil açmaya gerek yok değil mi? Okumaya gerek yok. Siz biliyorsunuz değil mi?
그분에 대해서 성경 찾을 필요는 없겠죠?
İsa Mesih göğün kralı.
여러분 예수께서는 하늘의 왕이십니다.
Göğün kralı. Göklerin egemenliği İsa Mesih temsil edebilir değil mi? İsa Mesih temsil edebilir.
천국을 대표할 수 있는 사람은 예수님밖에 없습니다.
Ruhta yoksul
왜냐하면 그는 천국의 왕이기 때문입니다.
olanlar İsa'nın sahibi olacaktır anlamında. Kısaca.
그리고 심령이 가난한 자는
Bunun için bu da bir türlü peygamber sözü oluyor.
예수를 갖게 된다는 것입니다.
İsa Mesih'in peygamber sözü oluyor.
이것은 예수님의 예언이라고 할 수 있습니다.
Ne mutlu ruhta yoksul olanlara. Çünkü
심령이 가난한 자는 복이 있다. 왜냐하면
ben onların olacağım diyor. Ben onların olacağım diyor.
내가 그들의 것이 될 것이기 때문에.
Şimdi O gün öğrencilerin önünde, insanların önünde, kalabalığın önünde bunu söylüyordu, anlatıyordu, öğretiyordu.
그날에 사람들 앞에서, 제자들 앞에서 이것을 말하고 설명하고 있었습니다. 가르치고 있었습니다.
O anda değil, ileride bir gün kendisi öldürülüp diriltilecek ve göğe alınacak.
그때가 아니고 나중에 죽으시고 부활하시고 하늘로 올라가고 그리고 하늘에 있을 때 여러분 아시다시피
Tekrarlıyorum. Ve gökte olduğu zaman bildiğiniz gibi yeryüzündeyken kendisi insan olup dünyaya geldi ya.
땅에 있었을 때는 그는 사람으로서 이 땅에
Tanrılığını kenara bırakıp,
신성이 없었습니다. 그때는.
Tanrılığını kenara bırakıp, çünkü Tanrı öldürülmez.
왜냐하면 하나님은 죽이는 수 없기 때문입니다.
Ölmez değil mi? Tanrı ölmez. Sadece insan ölebilir.
오직 인간만 죽음을 맛볼 수 있습니다.
İnsan ölebilir değil mi? Geldi, göğe alındı ve tekrar Tanrılığına sahip oldu değil mi?
이 땅에 오셨고 하늘에 올라가시고 그 다음에 다시 또 신성을 가지셨습니다.
Bu yüzden
그렇기 때문에
sahip oldu. Bu yüzden kendisi aynı anda her yerde olabilir. Bu hiç kimse asla asla siz şeytan ya da diğer güçlü olan diğer melekleri için yanlış anlamayın.
그는 신성을 갖기 때문에 똑같은 시기에 모든 곳에 계실 수 없습니다.
Ne kadar güçlü olsa da yaratık olan biri aynı anda her yerde olamaz.
천사들에 대해서 오해하지 마십시오. 천사들도 아무리 강할지라도 천사들은 같은 시기에 모든 곳에 있을 수 없습니다.
Aynı anda. Biz şeytanı çok güçlü zannediyoruz bazen.
천사들
Aynı anda her yerde olamaz şeytan.
그리고 마귀에 대해서도 우리는 마귀가 엄청 강하다고 생각합니다.
Sadece bunu yapabilen tek bir varlık var.
하지만 마귀도 같은 시에 모든 곳에 있을 수는 없습니다.
Bu da Tanrı'dır. Tanrı. İsa Mesih aynı anda bende, sizin yüreğinizde ve şimdi Amerika'da, Afrika ülkelerinde olan diğer imanlı kardeşlerin yüreğinde sadece bir kavram olarak değil, gerçek olarak duruyor.
하지만 예수님은 하실 수 있으십니다. 제가 아프리카에 있거나 아니면 아메리카에 있거나 아니면 여기 터키에 있는 사람, 그저 그냥 개념적으로만 그것이 아니라 정말로 진짜로 우리 모든 사람들 각각 안에 영혼 안에 거하시고 계십니다.
Gerçek olarak. Bu Tanrı'nıdır onun. Yüreği yoksul olanlar İsa'ya sahip olacaktır.
그리고 심령이 가난한 자는 예수를 갖게 될 것입니다.
Bugün bu söz gerçekleştirilmektedir.
그리고 지금 이 말씀이 오늘날 이루어져 가고 있습니다.
Rab bunu gerçekleştiriyor. Ruta yoksul olanlara geliyor.
주님께서 이것을 이루시고 계십니다.
Dolduruyor.
심령이 가난한 자는 채우십니다.
Dolduruyor. Biz dünyada
우리는 이 세상에서
her türlü, ya bedensel açıdan söylüyorum, her türlü ihtiyacımız oluyor değil mi? İhtiyaç duyuyoruz.
모든 것에 필요를
Yiyecek içecek lazım.
음식이 필요하고 뭐
Oksijen, oksijen diyorlar. Oksijen değil, oksijen.
산소가 필요하고
Oksijen.
Oksijen.
Oksijen. Var. Su da gerekiyor
물도 마셔야 하고
bize. Ya bunları sadece bunlarla bizim gereksinmemiz bitmiyor.
하지만
Ya biz insanız ya.
이것들로만 우리의 필요가 끝나는 것이 아닙니다.
İnsanız. Bu yüzden
우리는 사람이기 때문에
biri beni hor görüyor ya da aşağılıyor beni.
누군가가 우리를 무시하거나 우리를 비하하는
Biz bundan kırılıyoruz. Böyle olaylardan kırılıyoruz değil mi?
이런 것들에 대해서 마음이 상합니다.
Biz övünmeye
우리는
ihtiyacımız var diyebiliriz.
칭찬받는 거에 대해서도 필요로 느낍니다.
İnsanlar tarafından, diğer insanlardan biz saygı gösterilmek istiyoruz değil mi?
그리고 다른 사람들이 우리를 존중해 주길 바랍니다.
Saygı görmek istiyoruz. Ya beni ihmal ediyor, öfkeleniyoruz değil mi?
나를 무시해? 하고 굉장히 화가 나고 짜증나기도 합니다.
İnsan öyle, insan, insan. Yani bunları her şey
모든 것들이
bize gerek, bize lazım.
우리에게 필요합니다.
Her şeyi istiyoruz, değil mi?
모든 것을 우리는 필요하고 그것을 원합니다.
Yani maalesef şeytandan kaynaklanan büyük yalan var dünyada. Büyük yalan var, yalan.
그리고 이 세상에는 마귀로부터 나오는 아주 큰 거짓말이 있습니다.
Parayla bütün bedensel, dünyasal
돈.
ihtiyaçları tamamen karşılayabilir diyen yalan var.
그 돈으로 우리의 모든 육적인 필요를 다 채울 수 있다는 그런 거짓말이 있습니다.
Kimden kaynaklandı? Şeytandan.
누구에게서부터 온 것인지 아십니까?
Bu yüzden dünyadaki çoğu insanlar para peşinde.
마귀에게서부터 온 것입니다. 많은 사람들이, 세상에 있는 많은 사람들이
Ya bolca para bende olsun, hesabımda yani büyük miktarda para olsun.
돈을 찾습니다.
O zaman bütün ihtiyaçlarımı, isteklerimi ben karşılayabilirim.
아, 내가 돈이 더 많다면 그럼 나의 모든 필요들을 다
Ben her şey yaparım
채우고
diyerek koşuyorlar, değil mi?
그러면서 돈을 찾고 돈을 벌려고 합니다.
Ve aslında bence rahatlık olmak için, konfor aramak için para istiyorlar.
하지만 제 생각에는 더 편해지기 위해서,
Lüks arıyorlar, para istiyorlar değil mi?
더 럭셔리한 것을 찾기 위해서, 그것을 위해서
Güzel araba, harika. Yani araba nedir araba? Sen buradan başka yere gidiyorsun.
돈을 찾습니다.
Araban olmazsa, altında araba olmazsa sen
자동차를 타면 무엇입니까?
이런 먼 곳으로 가는 것이 필요한 것입니다.
Yürümelisin değil mi? Yürümeliyiz. Ama araba olursa daha rahat rahat gidebiliriz.
자동차가 없으면
Para ya da araba önemli değil.
그냥 걸어 다니겠지만, 하지만 자동차가 있다면 여러분의 편하게 거기까지 걷지 않고도 그냥 갈 수 있습니다.
Senin rahatlığın için, bedensel açıdan rahatlığın için ihtiyaç duyuyorsun değil mi?
우리의 자신의 편안함을 위해서
Her şey öyle. Her şey aslında para kendisi hiç araçtır, araç.
자동차를 사고 자동차 타고 그곳에 갑니다.
Bir türlü araç.
돈이라는 것은 도구입니다.
Para sadece araç. Ama nedense
돈은 도구일 뿐입니다. 하지만 왜인지
bazı insanlarda araç değil, sanki bir ilah gibi oluyor.
어떤 사람들에게 있어서는 돈이라는 것은 도구가 아니라 신처럼 그렇게 여기는 사람들도 있습니다.
He, değil mi? İlah gibi oldu. Paranın kendisi onların hayatının amacı oldu.
돈이라는 그 자체가 그들에게 있어서 신같이 되었습니다.
Böyle oluyor dünyada değil mi? Yani
세상에 그런 사람들이 참 많습니다.
neyse size bu yoksulluk hakkında size anlatmak için devamlı anlatıyorum da.
여러분에게 가난에 대해서 얘기하고 있는데요.
Dünyada mesela aynen bunun gibi
그렇기 때문에 이 세상에서는
bu kadarı para senin ihtiyaçlarını karşılamak için bu kadar para gerekirken sende o kadarı yok, eksiğin var.
당신의 필요를 채우기 위해서
Bu yüzden sen
이만큼의 돈이 필요하다.
çok kıtlıkta, yani bir şeyden sınırlandırılıyorsun.
근데 이만큼의 돈이 여러분의 손에 있지 않은 이만큼의 더 적은 돈이 있다고 합시다.
Bunu yap istiyorsun ama yapamazsın.
Sen getirelim.
이 정도의 차이 때문에
Çocuklara bağırıyorsun. Ya sen bunu yapma, şunu yapma. Çocuklar da istiyor, çok çok istiyor.
그것을 할 수 없게 됩니다.
Neyse beni çağırıyorlar.
Olmaz, yapamaz, sana almam, almaz.
아이들이 막 장난칩니다.
Senin için almayacağım diyoruz değil mi?
그리고 아이들이 뭔가를 사고자 할 때,
Yoksulluk böyledir. Böyle.
살 수 없어.
Böyle. Yani ben size bugün diyorum,
너무 장난치기 때문에 이거 안 사줄 거야 하면서 안 사줍니다.
İsa'nın sözlerine dayanarak, Rabbin sözlerine dayanarak diyorum size.
예수님의 말씀에
Siz maddi ya da manevi ya da başka duygusal her türlü ihtiyaçlarınızda eksiklerini hissediyorsunuz.
기반으로 하여 말씀드립니다. 여러분의 심리적, 육체적,
O anda mutsuz oluyorsunuz.
그리고 정서적 그런 필요들이 다 있을 것입니다.
O anda güceniyorsunuz, kırılıyorsunuz.
그리고 그 필요를 충족할 수 있는 것이 없을 때
Mesela başka biri sana bakarak seni ihmal ediyor. Çünkü yani ben ne kadar anlatabilirim?
불행해질 수 있습니다.
Ben burada pek böyle Türkiye'yi pek iyi bilmiyorum.
터키를 잘 모릅니다.
Ama her ülke hemen hemen aynı bence.
하지만 제 생각에는 모든 나라가 다 비슷할 거라고 생각합니다.
Ama ben Kore'yi Türkiye'ye göre daha iyi biliyorum. Mesela ben çok serbest bir insandım Kore'deyken.
하지만 저는 한국을 터키보다도 잘 알아요. 제가 한국에서 매우 자유로웠습니다.
Ama bir bölgeye gidiyorum. Kendimi çok
하지만 어느 한 지방에 갔을 때 저는 제 자신을 매우 작게 느꼈습니다.
küçük hissediyordum. Zengin, zengin mahalleye.
부촌에 갔을 때요.
Orada bulunan gençler var. Sanki başka ülkeden sanki ithal edilmiş gibi <laughs> duruyordu.
거기 부족 동네, 그 부자 동네에 살던 다른 나라에서 온 것 같고
Herkes uzun boylu, bembeyaz,
얼굴도 뽀얗고 키도 크고
güzel, lüks. Ben de normalde kendi oturduğum bölgede bunu hiç hissetmiyordum.
멋있고 럭셔리하고
Özel olarak böyle mesela Gangnam Style diyorlar ya.
제가 살았었던 그곳에서는
Gangnam diyen böyle yere gidiyoruz.
강남 같은 곳에 가면 매우 럭셔리해
Oradaki herkes çok lüks. Ya hiç ben kendi kıyafetime pek ilgilenen biri değildim. Ama oralara gittiğimde yani onların önünde bakıyorum.
제 의상에 대해서 별로 그렇게
<laughs> Ben nasıl? Öyle.
제 의상에 대해서 별로 그렇게 신경 쓰지 않았었는데 근데 그런 부촌에 갔을 때 아우 왜 이러지 하면서 부끄러워하고 그랬었습니다.
Değil mi? Böyle olaylar var. Bence mutlaka Türkiye'de de aynı. Değil mi? Mutlaka var böyle iş. Değil mi? Her yerde var. Dünyanın her yerinde. İnsan aynı değil mi? Bence yani onlar asla asla aşağılamayalım.
제 생각에는 터키에도 다른 나라에도 많이 있습니다.
Çünkü onlar da insandır. Onlar da insandır. Ama şimdi burada siyah olan yok değil mi?
그 사람들을 비하하지 맙시다. 하지만 그 사람들도 사람이기 때문입니다.
<laughs> Bunun için ben diyorum. Yani asla asla onları aşağılamıyorum ben.
여기에
Aşağılamak istemiyorum.
흑인이지만 그들을 비하하는 건 아니지만 하지만 거기에는 아프리카의 한 나라가
Ama mesela Afrika'da bir ülke varsayalım. Orada bir kabine var ya, kabine hala yapıyorlar.
어떤 한 종족이 있다고 합시다.
Ondan sonra mızrak var ya, mızrak.
부족. 그리고
Bunu yapan bir bölge var diyelim.
아직까지도
Orada da bence mutlaka az önce bahsettiğim olaylar oluyor.
부족 생활을 하는 그런 부족이 있다고 합시다.
Bize göre hep aynı. Çıplaktır. Herkes çıplak. Ama onlardan başı var, başı orada.
우리가 볼 때는 모든 사람, 거기 있는 모든 사람들 다 그 부족 안에 있는 모든 사람들
Zenginler var, onlardan zengin var. Bize göre herkes aynı. Aynı geliyor ama onlara göre böyle.
똑같아 보입니다. 하지만 그 중에도 최고가 있습니다. 그 사람들 중에서도 각각의
Yani bir yerde ben bir YouTube'da videoda bir Papua New Guinea diyen bir bölge var ya, oralarda gerçekten yine çok böyle ya ne yamyam gibi
파피아 뉴기니라는 곳이 있는데요. 식인종인
yaşayan kabineler hala duruyor orada.
그 식인종인 부족이 그 나라에 아직까지도 살고 있었습니다.
Oraya gidip müjdecilik yapan misyoneri var.
그리고
Onlar gerçekten harika insanlar.
그 부족에게 주님의 말씀을 전하는 그런 선교사에 대한 이야기가 있습니다.
Rabbin insandı onlar, insanı. Yani onun tanıklığını, onların tanıklığını duyuyordum ve yine orada da çok ilginç bir şey var.
그들의 간증을 그 비디오를 들어봤는데요.
그 중에 가장 큰 게 있는데요.
Domuz var ya, domuz. Domuz, 3 tane domuzla bir kadın alıyormuş.
돼지를 세 마리의 돼지로 한 명의 여자를 산다고 합니다.
Yani ve o domuz var ya, domuz o kadın büyütüyor.
그리고 그 돼지를 산 부인이 그 돼지를 키웁니다.
Çocuk da yapıyor ya kadın aynı zamanda. Yani meme var ya, bu tarafa bebek, öbür tarafa domuz.
그 젖을 먹일 때 아기에게 한 젖을 먹이고 그리고 다른 젖으로는 돼지를 먹이고
Büyütüyor. Bu yüzden bu çocuklar var ya, domuzları sanki kardeşi gibi görüyorlar.
그렇기 때문에 이 아이는 돼지를 자기의 형제처럼 여기고 같이 이렇게 씨름하고 있습니다.
Beraber güreş yapıyor. Öyle. Yine bu şekilde domuz büyütüyor. 3 tane daha oluyor.
그리고 이런 것을 돼지가
Bu 3 tane diğer kadın satın alıyor.
그리고 이 돼지들이 더 크면 또 세 마리로 가지고 다른 부인이 또 산다고 합니다.
Böyle bölge varmış. Orada müjdecilik yapıyor o kişi. Çok harikaydı hikayesi. Çok harikaydı gerçekten.
이러한 부족이 있는데 이런 부족의 그 선교를 하는 선교사의 이야기를 간증을 들어봤었습니다.
Neyse. Yani orada da ben onun tanımını duyduğumda, yani onun tanım sırasında mesela domuz çok olan, ya bize göre herkes aynı ya.
그리고 그 간증에서 우리가 볼 때는
Domuz çok olan zengindir orada. Zengin. Ya bu yüzden biri
모든 사람들이 다 똑같아 보이지만 생긴 것도 다 비슷해 보이지만 그 중에서는 돼지가 정말 많은 그런 사람은 아주 부자인 것입니다.
eşi kavram bile yok orada bile. Ama 10 kişi. Ya Müslümanlık <laughs> bunun yanında bir şey yok.
부인이 10명인 사람도 있는데요. 그 사람은 아주 대단한 사람인 것입니다.
10 tane kadın.
그 부족은 아주 부자입니다.
Çok zengin. Ya benim 10 tane var.
아, 10명의 부인이 어떤 사람은 10명의 6명의 부인이 무슬림들은 저리 가라죠.
Biri 6 tane varmış. Öyle. Böyle olay da vardı. Burada kaç tane kadın var burada? Neyse. Öyle şeyler de vardı. Yani biraz lafımı uzattım. <laughs> Böyle gerekmeyen şeye uzattım da. Yani böyle gerekmeyen şeyleri söylerken bazen çok seviniyorum <laughs> galiba.
필요 없는 말을 너무 한 것 같습니다. 가끔은 이렇게 말을 많이 하다 보니까 기쁜 것 같기도 같습니다.
Yani yani bize göre aynı.
우리가 볼 때는 비슷합니다.
Siyah, simsiyah, hiç yıkama yapmıyor, yıkanmıyorlar, <laughs> el yüzü yıkanmıyorlar.
꺼먹고 세수도 안 하고 씻지도 안 하고
Bize göre aynı ama zengin varmış ya.
우리가 볼 때는. 하지만 부자가 있습니다. 그 사람들 중에서.
Mutlaka zenginleri, fakirleri hor görüyorlar. Yine aşağılıyorlar.
그리고 부자도 있는데 가난한 사람들도 비하하고
Çünkü insan günahkardır. Diğer insanların önünde
Fıtratında var.
무시합니다.
büyük sayılmak istiyor her zaman. Ben büyüğüm.
왜냐하면 사람은 항상 자기 자신을
Çünkü fıtratında var.
Bu ihtiyacımız.
크게 보이고자 하기 때문입니다.
Jenlerde var.
이것도 우리 필요 중에 하나입니다.
Hepimizde var.
우리 모두에게 있습니다.
Hepimizde var.
Var, doğru.
이 필요는
Yani her yerde böyle şey var.
모든 곳에 다 있습니다.
Ben şunu demek istedim.
이거 말하고
Sadece yiyecek içecek bizim ihtiyaç buradan kalmıyor.
먹는 거 마시는 거 이거 우리의 필요가 아닙니다.
Burada kalmıyor.
이걸로 끝나지 않습니다.
Görünen bir şeyle ihtiyacımız bitmiyor.
우리의 필요는
Görünmeyen, yani manevi olaylar var ya. Bunlardan çok etkileniyoruz.
심리적인
Diğer insanlara etkiliyoruz.
그런 필요도 우리의 필요입니다.
İnsan böyle değil mi?
그런 그리고 그런 것들을 우리가 영향을 많이 받고 그런
Aynen bunun gibiyiz ve bu yüzden her yerde ya sen ne kadar zengin, yani maddi açıdan zengin olursun ama şunu diyelim ya, sen fazla okumadın okulda çünkü zamanında çok tembeldin.
것들로 사람들에게 많은 영향을 줍니다. 그렇기 때문에 모든 당신이 얼마나 재산이 많든
Yani anne baban seni okula götürmek istiyordu. Sen istemiyorum istemiyorum, para yeter diyordun.
그 전에 옛날 옛날 시절에
Ve zamanla gerçek ortaya çıkıyor.
학교에 돈도 많은데 뭐하러 학교 가냐, 뭐하러 공부하냐, 뭐하러 평생 그러고 사는데 뭐하러 그렇게 공부하냐.
Yani insanlar seni hor görüyor. Ya sen şunu bile bilmiyorsun, bunu bilmiyorsun. İngilizce bilmiyorsun. Mesela.
그리고 나중에 훗날에 딱 보면 아, 당신 그렇게 돈 이런 문제도 모르고 영어 말할 줄도 모르고 이렇게 얘기하면서 다른 사람들 봐서 돈만 많은 사람이라고 하면서 비하하기 시작합니다.
Ne? Bu parayla yine başka sorun oluyor. Değil mi? Ya fazla bilgili olmadığımız için diğer insanlar bizi hor görebilir yine.
그럼 그 사람은 또 다른 공부해야 한다는 그런 피곤을 받게 됩니다.
Yani çok bilgili olanların önünde sanki küçük hissediyoruz.
매우 똑똑한 사람들 옆에서
Onlar büyük, ben küçüğüm diyerek kendimizi küçük hissediyoruz değil mi?
자기 자신을 열등감을 느낍니다.
Böyle olaylar çok. Yani daha size verimli olarak sergilemek istemiyorum.
습니다. 그런 경우가 많습니다.
Bu yeter. Neyse.
예로 치면 이 정도로 충분한 것 같습니다.
Şunu demek istiyorum. Biz her yerde sadece yemek için ya da içecek için değil.
저는 이렇게 얘기하고자 합니다. 먹는 것, 마시는
Her yerde sadece kıyafetimiz için değil.
것뿐만이 아니라 입는 것 뿐만이 아니라
Her yerde, her gün, her gün, her gün
어느 곳에서든지 매일매일
eksikliğimizi hissediyoruz. Duyuyoruz değil mi?
우리는 매일
Günde 5 kez, 10 kez değil mi?
뭔가를 필요로 합니다.
Günde 5 kez.
부족하다고 느낍니다.
Bedensel açıdan bu imanlı imansız fark etmez. Farkı yok.
불신자든 신자든 상관없습니다.
İmanlı olduk da biz de aynı şekilde imansızlar gibi hissediyoruz. Ya sen İsa iman ettin artık böyle olaylardan serbest, özgürsün demiyor burada.
신자더라도 우리는 필요를 느낍니다. 부족하다고 느낍니다.
Biz de hissediyoruz. Ya bir yere gidiyorsun.
어느 곳에 이렇게 딱 가면
Ya insanlar sana dik bakıyor. Sen hemen kötü hissetmeye başlıyorsun.
사람들이 이상하게 우리를 보고 쳐다봅니다. 우리는 바로
Yani sen bakıyorsun, aa onların kıyafeti çok lüks ya.
그러면 기분이 안 좋게 됩니다.
Seninki huzurgun. Seninki kötü.
딱 어느 곳에 갔는데 사람들이 다 이렇게 멋있게 다 차려입었는데 자기 자신은 좋게 하고 후줄근하게 쳐다보면
Aa neden bana dik baktı? Kendisi gibi olmadığım için diyerek içinden öfkelenmeye başlıyorsun.
기분이 안 좋아집니다. 그리고 그런 사람들이 여러분을 쳐다보고 할 때 여러분은
Her yerde var değil mi? Doğru anlıyorsunuz. Çocuk bile anlıyor değil mi?
아, 내가 이렇게 쳐다보지 하면서 기분 나빠합니다.
Beni anlıyorlar. Yani ben size gerçekten söylemek istiyorum. O anlarda
그럴 때
ben yoksulum diye hissedebilirsiniz de tam o anda, tam o anda İsa
아, 난 가난하다 이렇게 생각할 수 있습니다. 하지만 딱 그때 예수여,
Ben sana muhtacım.
저는 당신이 필요합니다.
Tam o anlarda
그때
yani ihtiyaçlarımız var.
우리의 필요들이 있습니다.
Bir şey hissediyorsun, duyuyorsunuz.
뭔가
Eksiklerini hissediyorsun, duyuyorsun. O anlarda İsa sana ihtiyacım var.
부족한 그럴 때 예수여, 저는 당신이 필요합니다.
Bu doğrudur.
이렇게 고백하십시오.
Bu gerçekten doğru sözdür.
이거는 정말 맞는 말입니다.
İsa sana ihtiyacım var.
예수여, 당신을 필요로 합니다.
Ya insanlar ruhsal hayat diyorlar.
사람들은 영적 생활이라고 이렇게 말하는데 믿음 생활이라고 신앙생활이라고 하는데 이 생활에 대해서, 이 신앙생활에 대해서 오해하는 사람이 많습니다.
Ruhsal hayat, iman hayat diyorlar. Bazıları yanlış anlıyorlar. Ya ben dua ettim, Rab bana şeyleri cevap olarak şey etti. Evet, bunlar da yani görünmeyen Tanrı, ruh olan Tanrı, sen onun çocuğu olan sana cevap verdi, yanıt verdi.
아, 내가 열심히 기도했는데 아버지께서 나에게 이것을 응답해 주셨다. 그래요.
İyi, güzel, harika.
당신께서 하나님 자녀가 됐기 때문에 아버지 하나님께 이렇게 구했기 때문에 아버지께서 그것을 주신 거예요.
Ben size diyeceğim. Aslında hayvanlar da bir şey istiyor, biz onlara veriyoruz. Tanrı gökte uçan kuşlara,
하나님께서는
kırdaki zambaklara kıyafet veriyor, yemek veriyor değil mi?
그것뿐만이 아니라 들에 있는 백합들, 하늘에 나는 새들에게도 그들의 필요와 그들의 살 수 있는 그런 모든 것을 다 마련해서 주고 계십니다.
Onlara da veriyor. Sadece bize değil, herkese, bütün yaratıklara gereken her şeyi Rab vermektedir.
하나님께서는 모든 필요를 모든 창조물에게, 피조물에게 다 주고 있습니다.
Başlangıçtan bugüne dek her zaman veriyor. Ya bu yüzden ben size diyorum, ben ruhsal hayatı sürdüren imanlıyım
그렇기 때문에 나는 신앙생활을 하는 사람이야 라고 할 때 이럴 때 그런 말을 하지 마세요.
demeyin. Ne zaman siz ya ben dua ettim, Rab'den yanıt aldım.
아, 내가 기도했는데 이것을 응답받았다.
Ya paradan çok kıtlık çekiyordum.
아, 돈 때문에 너무 힘들었어요.
Parasızlıktan dolayı çok zorluk çekiyordum.
내가 힘들었는데 기도하고 기도했는데 하나님께서 나에게 돈을 주셨어요.
Ben dua ettim, dua ettim, Rab bana verdi. Evet, tanınlığın olabilir de buna hemen ben ruhsal hayat sürdürüyorum demeyin.
아, 그래, 당신 부자가 될 수 있습니다. 하지만 이것을 통해서 아, 나는 정말 신앙생활 잘하는 거야 이렇게 생각하지 마십시오.
Demeyin. Ruhsal hayatımız, ben şöyle diyeceğim.
신앙생활이라는 것은
Her eksik hissettiğinizde, her
여러분 필요로 할 때 무언가가 부족하다고
ihtiyacınızda, bedensel ihtiyacınızda
여러분의 육체의 필요도
İsa sana muhtacım.
상관없이 예수여, 저는 당신이 필요합니다.
Sana ihtiyacım var. Sana ihtiyacım var.